Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur kocası Muhammet Aydın'ı sosyal medya hesabından takip etmeyi bırakıp fotoğrafları silince ayrılık iddiaları beraberinde geldi. Soyadını da değiştiren Tayfur gündem olunca hemen poz ve açıklama gecikmedi. Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızları Tuğçe Tayfur, Muhammet Aydın ile 5 ay önce evlenmişti. Evliliğiyle gündeme gelen Tayfur kısa süre önce de 2,5 aylık hamile olduğunu açıkladı. Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur kocası Muhammet Aydın'ı sosyal medyadan sildi, soyadını değiştirdi. Eşinden de aynı karşılık gelince çiftin ayrıldıkları dedikoduları yayıldı. Tuğçe Tayfur ise hemen kocasıyla poz paylaşarak, "Ya arkadaş profilimi daha profesyonel hale getireceğim diye aile fotolarını sildim, buna Efoli de dahildi, onu niye söylemiyorsunuz? Hemen ayrıldılar, öyle oldu böyle oldu. Yemin ediyorum Instagram sizin gerçek hayatınız olmuş vallahi ya, ne yapsak başka yere çekiyorsunuz" dedi. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.